Biz G K F C bir milyonluk kocaman bir aile. Size biraz G K F C'den bahsedeyim. Kraliçemiz Gamze Karta. Prensesimiz de Öykü Karta. Prensimiz ise Mehmet Karta. Biz G K F C olarak Gamzoş deriz. Gamzoş bizim ablamız, her şeyimiz, dünya güzelimiz. Biz onunla güldük, onunla eğlendik. Yeri geldi onunla üzüldük, onunla ağladık. Hatta bizi yıkmaya çalışanlar da, bizden prim kasanlar da, bizi satanlar da, yarı yolda bırakanlar da oldu. Ama biz hepsini atlattık, güçlü durduk ve başardık. Onunla beraber her şeyi yaptık. Başardık, başarmaya da devam edeceğiz. Senin hep yanındaydık, hep de yanında olmaya devam edeceğiz. Sonuna kadar değil, sonsuza kadar. G K F C çok güçlü.